Evet, dördüncü soruyu cevaplayacağız şimdi de. Bir site bahçesinde site yönetimi her birinin genişliği yüz seksen santimetre olan araç park yerlerini birbirinden ayıran kırk santimetre genişliğindeki şeritleri boyuyor. Yani şuradaki şeritleri boyayacak. Şu aralara yüz seksen santimetrelik kısımlara araç park ediliyor. İlk park yeri ile kaldırım arasında boyalı bölüm olmayıp son park yerinden sonra kırk santimetrelik boşluk kalmıştır diyor. Site yönetimi bu alanda daha fazla park yeri elde etmek için araç park yerleri genişliğini değiştirmeden boyalı bölümleri silerek bir doğru boyunca park yerleri çizgilerini otuz santimetre genişliğinde tekrar boyuyor. Bu düzenlemede ilk park yeri ile kaldırım arasında boyalı bölüm olmayıp son park yerinden sonra otuz santimetre boşluk kalmıştır diyor. Buna göre son durumda site bahçesinde en az kaç araç park yeri daha, kaç araçlık park yeri daha elde edilmiştir diyor. Şimdi öncelikle e, arabayı park edeceğimiz kısım yüz seksen santimetre. Şu şeritler kırk santimetre olduğunda araç ve şeridin olduğu kısım iki yüz yirmi santimetrelik bir kısım olur. iki yüz yirmi iki yüz yirmi şeklinde tekrar eden bir e, örüntü gibi düşünebiliriz bunu. E, daha sonra buradaki kırk santimetreleri küçültmek istiyor, otuz santimetre olarak küçültüp daha fazla araç park etmeyi amaçlıyor. O zaman da burası aynı kalacağı için şerit sadece küçülecek. Burası yüz seksen santimetre olacak. Burası da otuz olacak. yüz seksen ile de otuzu toplarsak bu sefer iki yüz on iki yüz on şeklinde tekrar eden bir düzen var. En sonda burada kırk kalıyor. Buradaki kırkın aynısı olduğu için zaten onları hesaplamaya gerek kalmayacak. Yani e, park alanı iki yüz on ve iki yüz yirminin katı olması gerekecek. iki yüz on ile iki yüz yirminin ekokunu bulmamız gerekiyor bu durumda. iki yüz on ile iki yüz yirminin ekokunu hemen şurada bulalım. ikiye bölersek yüz beş, ikiye bölersek yüz on, beşe bölersek yirmi bir, beşe bölersek yirmi iki, üçe bölersek yedi, yirmi iki, yediye bölersek bir, yirmi iki, ikiye bölersek on bir, on bire bölersek bir. Bunları da hemen çarpalım. iki kere beş on, on kere üç otuz, otuz ile yedi iki yüz on, iki yüz on ile iki dört yüz yirmi, dört yüz yirmi ile de on biri çarparsak, on bir ile kolay yoldan çarpma var. Sıfırını hiç dikkate almayın. dört ile ikinin arasını açıyoruz. dört ile ikiyi toplayıp ortasına toplamını yazıp sıfırı da yanına ilave edersek on bir ile kolay yoldan çarpmış oluyoruz. dört bin altı yüz yirmi olarak, yirmi santimetre olarak otoparkın uzunluğunu bulmuş oluruz. Şimdi diyor ki son durumda site bahçesinde en az kaç araç park yeri daha elde edilmiştir? O zaman her iki durumda da kaç tane park ediliyor bunu bulup aradaki farkını bulabiliriz. dört bin altı yüz yirmiyi iki yüz ona böleceğiz. dört bin altı yüz yirmiyi iki yüz yirmiye bölerek kaç tane araç olduğunu bulacağız. Sıfırları bir sadeleştirelim. kırk altıda yirmi bir iki kere kırk iki eder. Buradan dört artar, kırk iki, yirmi iki tane. yirmi iki tane araç park ediyor. Aynı şekilde sıfırlar sadeleşti. kırk altıda yirmi iki yine iki kere kırk dört eder. Buradan iki artar, yirmi ikide bir tane. yirmi bir tane de buraya park etmiş oluyor. Bu durumda park etmiş oluyor. Öyleyse ikinci durumda bir tane araç fazladan park edebiliyor. otuz santime indirdiğimiz zaman aradaki boyaları. Çekemedik mi?